Gençler merhabalar. İlk bin derece sorusundan ilk defa bir problem derece sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Bu soru metin yayınlarına ait gerçek bir hareket hız sorusu diyebilirim. Gerçekten çok kaliteli, üst düzey. Şimdi soruyu okuyalım. Arkadaşlar sorunun çözümüne çok iyi dikkat edin. Yani bu soruyu üniversite sınavında ben şöyle düşünüyorum. Yani ilk anda sınava girip arkadaşlar yani bin değil de beş yüzün üzerinde çözeceğini zannetmiyorum açık açık. Yani beş yüz kişinin bu soruyu yapabileceğini, en fazla bin kişinin yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden bunu buraya aldım. Şimdi soruyu okuyorum arkadaşlar. Hastaneye gelen Ayşe ve Neşe isimli hastalara sabit hızla eksilen, arkadaşlar hızları sabitmiş, eşit hacimli serumlar takılmış ve aynı anda sabit hızla akacak şekilde ayarlanmış. Neşe'nin serumunun akış hızı başlangıçtan itibaren Ayşe'nin serumunun akış hızından daha yavaştır. Yani Ayşe'nin hızının Neşe'den büyük olduğunu söylüyor arkadaşlar. Devam edelim. Hemşire Ayşe ile Neşe'nin serumlarını kontrol etmek için ilk geldiğinde Ayşe'nin serumunun elli mililitre azaldığını görüyor. Hemşire beş dakika sonra tekrar geldiğinde Neşe'nin serumunun Ayşe'nin serumunu ilk gördüğü konumda olduğunu ve serumun bitmesine yüz otuz mililitre kaldığını görüyor. Benim arkadaşlar normal çözdüğüm kendi kitabımda da arkadaşlar bilgisayarda bu mantıkla oynatma hızıyla ilgili bir soru vardı. Videonun ilerleme hızıyla izlenme hızının farklı olduğunu, bu yüzden aynı soru mantığıdır diyebilirim. Şimdi Ayşe'nin serumu yirmi üç dakikada bitmiş. Neşe'nin serumu kaç dakikada biter arkadaşlar? Şimdi ben bu soruyu arkadaşlar size ikinci bir sayfada çözmek istiyorum. Öncelikle olayı bir anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bu serumların arkadaşlar hızını ve kapasitesini şöyle eşit olarak gösterelim. Dikkat edin, Ayşe'nin serumunun hızına A diyelim. bir dakikada A mililitre ilerlesin. Bakın burayı bir hız zaman gibi, yol gibi düşünün. Yani serumun kapasitesini bir yol gibi düşünürseniz akış hızları da arkadaşlar bu yolun gidilme hızları olur. Yani Neşe'nin bir dakikadaki hızı da, hızı da N mililitre olsun diyelim. Bunların kapasitesinin eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar ne olmuş? Bakın A'nın N'den büyük olduğunu biliyoruz. Hemşire bir süre sonra gelmiş. Ayşe'ninkinin elli azaldığını görmüş. Şimdi ne kadar süre sonra geldiğini bilmiyoruz. Bir süre sonra gelmiş. Ayşe'ninki arkadaşlar şu gördüğüm yere gelmiş olsun. Ve arkadaşlar buranın elli olduğunu söyleyebiliriz. Yani Ayşe arkadaşlar ne yapmış? elli yol almış. Bunu göz, yani bu mantıkla çözmeniz lazım. Şimdi devam edelim.
Hemşire beş dakika sonra tekrar geldiğinde diyor. Şimdi arkadaşlar Ayşe elli almışken biz Neşe'nin daha da az yol aldığını biliyoruz. Çünkü Ayşe'nin hızı Neşe'den fazla. Diyelim ki Neşe de x kadar yol aldı ve arkadaşlar şuranın hepsinin elli olduğunu biliyoruz. Burasına da elli eksi x diyebiliriz. Şimdi hemşire beş dakika sonra geldiğinde Neşe'nin serumu Ayşe'ninkinin ilk gördüğü konumda olduğunu görmüş. Yani hemşire arkadaşlar buraya geldiğinde Neşe'ninkinin ellide olduğunu görüyor. Yani buranın da beş dakika sonra olduğunu söylüyor. Yani Neşe arkadaşlar beş dakikada elli eksi x kadar yol almıştır diyebiliriz. Şimdi öncelikle şunu biliyoruz arkadaşlar. İkisi aynı anda başladı. Aldıkları yollar oranı hızlar oranıdır. E ne demek bu? Bakın ilk durumu söylüyoruz. Ayşe elli aldı, Neşe x aldı. Ayşe'nin hızının Neşe'nin hızına oranı elli bölü x'tir arkadaşlar. Bunu söyledik. Şimdi ikinci durumu yazmak istiyorum. Bakın burada Neşe beş dakikada elli eksi x yol almış. Şimdi Neşe'nin hızını yazalım. Neşe beş dakikada elli eksi x kadar yol almışsa o zaman bir dakikada kaç yol alır diyebiliriz arkadaşlar. Buradan beş çarpı soru işareti elli eksi x, yani Neşe'nin bir dakikadaki hızının elli eksi x bölü beş olduğunu, yani buradan n değerini yakaladığımızı söyleyebiliriz. N'yi bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi yine soruya dönüyorum. Ayşe'nin serumun arkadaşlar ilk konumda olduğunu ve serumun bitmesine yüz otuz kaldığını söylüyor. Yani Neşe arkadaşlar buraya gelmiş. Ayşe'nin önceki konumuna gelmiş ve geriye de yüz otuz kalmış. E o zaman buranın tamamı yüz seksen olacaktır arkadaşlar. Şurası elli, şurası da yüz otuz sa o zaman bu yollar yüz seksen olacaktır. Ayşe için baktığımızda serumu yirmi üç dakikada bitmiş. Hmm. İşte arkadaşlar Ayşe için bunu yapıyoruz şimdi. Ayşe ne yapıyordu? bir dakikada A kadar yol alıyordu. O zaman yirmi üç dakikada da yüz seksen kadar yol almış olur. Bu durumda arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsanız A çarpı yirmi üç yüz seksen, Ayşe'nin hızını da yüz seksen bölü yirmi üç olarak yakalamış olduk. Bakın arkadaşlar Neşe'yi de Ayşe'yi de yazdık. Şimdi bu iki tane denklemimizi götürelim. Şu yukarıda yerine yazalım.
A yerine yüz seksen bölü yirmi üç yazıyorum. N yerine de elli eksi x bölü beş yazıyorum. İşte burası elli bölü x arkadaşlar. Şimdi burayı ters çevirip çarpalım şöyle yukarıya. yüz seksen bölü yirmi üç çarpı beş bölü elli eksi x elli bölü x. Bakın beşte elli gider on. Bu sıfır da bunu götürdü. Şimdi dikkat ederseniz pay kısmında on sekiz kaldı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X ile çarpıyorum. on sekiz tane x yirmi üç çarpı elli eksi x yapar. Şunu şöyle bir dağıtalım. yirmi üç çarpı elli eksi yirmi üç x. Burası on sekiz x. Bu tarafa attım. kırk bir x yirmi üç çarpı elli. X'in buradan yirmi üç çarpı elli bölü kırk bir yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bunu da söyledikten sonra bakın x değerini de bulduk. Şimdi Neşe'ye gelelim. Bizden arkadaşlar neyi istiyor? Dikkat ederseniz Neşe'nin serumu kaç dakikada biter? Şimdi Neşe'nin hızını artık yakalamış olacağız. Bakın elli eksi x bölü beşi şöyle yazıyorum. elli bölü beş on yapar. Eksi x bölü beş. X'i zaten bulmuştuk. Yazıyorum. yirmi üç çarpı elli bölü kırk bir bölü beş. Bununla bu giderse burada on kalır arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyelim. on eksi yirmi üç çarpı on bölü kırk bir. Şimdi şöyle çarpıp çıkartırsak kırk bir tane ondan yirmi üç tane on çıkarsa on sekiz tane on kalır. Bölü kırk bir de Neşe'nin arkadaşlar hızı olmuş olur. Neşe'nin hızına ne demiştik? bir dakikada kaç mililitre gitti? Bu kadar. Şimdi toplam yolumuz kaç? yüz seksen. Neşe'nin hızı kaç? on sekiz çarpı yani yüz seksen bölü kırk bir. Bunu da böyle yazalım. Şimdi arkadaşlar şu yolu şu hıza bölerseniz bunun zamanını bulmuş olursunuz. Bunu da ters çevirip çarpıyorum. yüz seksenler gider. kırk bir bizim için cevap olacaktır arkadaşlar. Problemlerin zirve sorusudur diyebilirim. İşlem olarak da gerçekten işlem yaptırıyor. Yani böyle işlem yaptığım nadir sorulardan biridir. Gerçekten kaliteli, üst düzey güzel bir soru çözmüş olduk. Evet, soru hakkındaki yorumlarınızı mutlaka arkadaşlar yazın. Seviyesi nasıldı? Derecesi nasıldı? Çözüm yönteminden daha farklı çözen varsa onlar da yorum kısmına yazsınlar arkadaşlar. Bu benim çözüm yöntemimdi. Umarım faydalı, güzel bir soru olmuştur sizler için. Daha sonraki ilk bin derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.